Burası Alaaddin Caddesi. Buradan Mevlana'ya doğru giden cadde. Evet, İş Bankası var. İş Bankası'nın yanında da kazı kazan var. Kazı kazan yapıyorlar arkadaşlar hep. Baksana da bir herkes kazanıyor maşallah. Ütülüyor mu, kazalıyorlar mı bilmiyorum. Herkes kazıyor. Kazın bakalım, kazın bulursunuz her şey. Evet, gidiyoruz abi. Şöyle yukarı doğru. Evet, Alaaddin'e doğru gidiyoruz. Geziyoruz yani. Evet. Evet, şurada da Aysal Finansal Kuvvet Türk. Geziyoruz. Evet. Şöyle. Evet, bu çarşıyı gezmeye geldik. Evet. Şöyle. Şu anda yakında tramvaya bineceğiz. Evet, ilerliyoruz. Geçit yaptık. Tramvay mramvay yok. Yürüyoruz. Alaaddin'e doğru. Evet, Alaaddin'e doğru yürüyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Bazı yerlerde değişiklik olmuş buralarda ya. Baksana. Oralar yıkılmış. Yerlerine evet, bir yerler yapılmış herhalde baksana. Değişik değişik. Şöyle bir gezdirelim bakalım. Evet. Evet, şurası da şeyden, Zafer'den gelen cadde şurası. Otobüsün olduğu yer. Evet arkadaşlar. Şu anda da karşımızda Alaaddin Caddesi'nin çıkışında şu su akan yerler var. Görüyorsun değil mi? Çok güzel bir araçlar var. Seyrediyorsunuz. Şurada askeriye şey var. Onu yıktılar.